Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte kanalımızın en sevilen serilerinden bir tanesi olan katman listesinde bugün tüm oyun modlarını sıralayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem, gayet güzel, güzel, güzel ama bir yerden sonra sıkar ve eğlenceli değil olarak arkadaşlar oyunumuzdaki tüm oyun modlarını sıralayacağız arkadaşlar. En başta hesaplaşma oyun modumuz var. Hesaplaşma oyun modu zaten oyun en klasik. Gerçi bunu koymamaya gerek yok arkadaşlar ama bence bunu muhteşem koyalım. Gerçekten de oyunun olmazsa olmaz arkadaşlar. Ya da mesela basketbol modu. Basketbol modunu oyun modu olarak nereye koyabiliriz arkadaşlar? Açıkçası bir yerden sonra sıkıyor arkadaşlar ama ben bunu gayet güzelle güzel arasında bence gayet güzele girebilir. Tek sıkıntısı arkadaşlar basket modunun birkaç tane karakter çok iyi gidiyor. Mesela Gale gibi, Enz gibi. Yani daha çok alan vuran karakterler ve geri tepebilen karakterler ön planda olduğu için arkadaşlar muhteşem giremez mesela. Bu şekilde arkadaşlar oyunumuzdaki oyun modlarını sıralayacağız. Önceki bölümde tüm karakterleri sıralamıştık arkadaşlar. iki yüz elli like istememe rağmen dört yüz like gelmişler arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederim gerçekten serimizi bayağı bir sevdiniz arkadaşlar. Ve bu bölümde arkadaşlar serinin devamı için sizlerden en az şöyle bir üç yüz elli like bekliyorum. E, normalde arkadaşlar kostümleri sıralayacaktım ama oyunda üç yüz elli dört tane kostüm vardı. Ben normalde video çektim arkadaşlar ama sonradan silmek zorunda kaldım arkadaşlar. O yüzden bugün oyun modunu sıralıyoruz. Bir sonraki bölümde arkadaşlar inşallah kostümleri sıralarız diye düşünüyorum. Dediğim gibi üç yüz elli like de aynı zamanda arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz de abone olarak bildirim açarak aramıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Savaş topunu nereye koyabiliriz arkadaşlar? Savaş topu bence muhteşem koyabiliriz. Ee, ya basketbol savaşı gibi arkadaşlar kısıtlı karakterler yok, o yüzden zaten oyunumuzun en ana modlarını buraya koyalım diye düşünüyorum arkadaşlar. Onlarca knockout arkadaşlar, benim en sevdiğim oyun modunu sormanıza gerek yok herhalde. Bu arada ben de söyleyeyim arkadaşlar, en sevdiğim oyun modu benim birinci sırada knockout, ikinci sırada nerede? Düello arkadaşlar. Knockout ve düello. Bir de şey e, savaş topu ya da hesaplaşma olabilir arkadaşlar ama ben tek hesaplaşma çok fazla oynamıyorum nedense, çünkü takım olmayı hiç sevmiyorum. Knockout arkadaşlar yani muhteşeme koymak istiyorum ya. E dediğim gibi arkadaşlar şimdi her video diyorum herkesin kendi düşüncesi farklı oluyor. Zaten sizler de katman listesini yapabilirsiniz. Önceki bölümde arkadaşlar katman listesi yapmanızı istemiştim. Ekranı zaten yaptığınız katman listeleri gelmiş. Sizlerin düşünceleri şu an ekranda arkadaşlar. Yani herkesin düşünceleri farklı oluyor. Sizler de katman listenizi yapıp arkadaşlar Discord'da galeri kanalına atın. Sonraki bölümde sizlerin de düşüncelerini videoya koyacağım. Bu şekilde herkesin düşüncelerini görmüş olacağız. Mesela bu boss savaşı arkadaşlar ben bunu çok sevmiyorum aslında. Güzel ama bir yerden sonra sıkar arkadaşlar. Mesela oyunu yeni yükleyen birisi beş ve bir mod herhalde bu zaten. İlk zamanlarda çok güzel gibi geliyor ama sonradan gerçekten bayağı bir sıkıyor. Onun haricinde bakın arkadaşlar bu gerçekten de eğlenceli değil bence. Bu oyun modu neydi ya? Yani gökten robotlar falan filan düşüyor arkadaşlar. Kuşatmanın ikinci versiyonu gibi bir şeydi. Bu oyun modu gerçekten bence eğlenceli değil bu arada. Ben bunu birkaç kez oynamaya çalıştım ama Brawl Talk'ta güzel gözüktü. Ama ben yine de genel olarak baktığın zaman bu oyun modunu güzel ama bir yerden sonra sıkarak koyacağım. Onun haricinde arkadaşlar çift hesaplaşmamız var. Çift hesaplaşma nereye koyalım arkadaşlar? Çift hesaplaşma bence o da arkadaşlar yine muhteşem girer. Hatta onu şuraya koyalım arkadaşlar. Bence oyunumuzda bayağı muhteşem oyun modları var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şunu lan koy şuraya. Ha kardeş kardeş şurada dursunlar kardeşim ya. Tek hesaplaşma çift hesaplaşma. Ondan sonra elmas kapmaca gerçekten eğlenceli. Bu kadar kötü bir oyun modu olamaz ya. Ama arkadaşlar ben e, aslında elmas kapmaca güç ligi haricinde hiç oynamıyorum neredeyse. Görevlerde olmasa var ya elmas kapmaca hiç girmeyeceğim neredeyse ama bana göre gerçekten eğlenceli bir oyun modu değil.
Siz seviyor olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi herkes farklı düşünüyor. Bakalım. Evet, düello arkadaşlar ben açıkçası muhteşem koyacağım. Bence arkadaşlar düello kalıcı olmalı. Kalıcı mı hatta? Yakın zamanlarda arkadaşlar düello gelmişti. Düelloyu bir denemek için getirmişlerdi. Yakın zamanlarda sanırım kalıcı olacak diye biliyorum arkadaşlar. Düello bence de kalıcı olması gereken oyun modu. bir ve bir oyun modu tadı ayrılı ve oyunda <laughs> neden iki tane soygun var lan? Allah Allah, neyse şunu son at arkadaşlar. Evet, soygun. Soygun güzel bir oyun modu arkadaşlar. Yani ben gayet güzele girer mi acaba ya? Soygunu güzelle gayet güzel arasında kaldım. Yani arkadaşlar oyunun en eski oyun modlarından birisi olduğu için gayet güzele koyuyorum ama ben de çok fazla oynadığım bir oyun modu değil arkadaşlar. Onun haricinde kupayı çal bu herhalde arkadaşlar. Kupayı çal. Yani hediye talanı var mı lan burada? Hediye talanı arkadaşlar yerine kupayı çal koymuşlar. O yüzden ben hediye talanı olarak düşündüğüm zaman arkadaşlar ben bunu e, gayet güzele koyuyorum arkadaşlar. Kupayı çal yani hediye talanının aynısı arkadaşlar. Hediye talanı bence çok eğlenceli bir oyun modu olduğu için ben ona gayet güzele koyuyorum. Onun haricinde temizlik. Şimdi arkadaşlar benim en sevdiğim oyun modları nakat ve düello dediğim zaman temizliği de muhtemelen muhteşem koyacağım zannediniz ama temizliği ben çok fazla sarmıyor bence. O yüzden ben temizliği güzele koyuyorum arkadaşlar. Nedeni de bilmiyorum arkadaşlar, sekiz kill uygundu bence. on kill alınca maç bitiyor. Bilmiyorum yani takımda rezil olabiliyorsunuz bazen arkadaşlar. Ben mesela diyorum takıma ölmeyin lan, bir tane sayı kaldı. Mesela dokuz kill kaybettiğimiz zaman arkadaşlar bir tane öldüğümüz zaman kaybediyoruz ya. Lan ölmeyin falan filan diyorum ya. Giderken ben ölüyorum arkadaşlar. O şekilde birkaç kere rezil oldum <laughs> olmuştu ondan dolayı. Sıcak bölge arkadaşlar bence gayet güzel bu oyun modu. Onun haricinde arkadaşlar burada ne var? Maden arabası. Abi maden arabası gerçekten oyunu açıklamışlar hatta biliyorsunuz arkadaşlar. Bir video atmışlar yakın zamanlarda. O videoda arkadaşlar açıklamışlardı maden arabasının eğlenceli olmadığını. Onlar bile söylemişti yani. Gerçekten de sıkıcı bir oyun modu. Yani sıcak bölgenin arkadaşlar hareketli versiyonu diyebiliriz. Sıcak bölgede bir dairenin arasında bekliyoruz. Burada da maden arabası yanına bekliyoruz arkadaşlar ve maden arabası sonra götürmeye çalışıyoruz ama gerçekten de sıkıcı bir oyun moduydu. Bence güzel değil yani. Evet, bu kuşatma mı lan? Oğlum şimdi kuşatmaya da yanlış bir şey. Hangisi bu mu kuşatma, bu mu kuşatma? Şimdi abi anlamadım ben. Herhalde bu kuşatma, dur. O zaman arkadaşlar kuşatma. Kuşatmayı güzele koyacağım ama kuşatmayı gerçekten ben çok az oynadım. İlk oyuna eklendiği zaman arkadaşlar full kuşatma oynadık. Artık hesaplaşma bitti, oyun bitti falan filan. Full kuşatma kasacağız falan dedik arkadaşlar. İki hafta sonra oyunu bıraktık. Yani oyun modunu bıraktık arkadaşlar. Güzel ama bir yerden sonra sıkıyor arkadaşlar bu arada kuşatma. Nedeni de yani e, resmi verilerle belli arkadaşlar. İlk geldiği zamanlar çok oynanan bir oyun modu olsa da sonradan oyundan kaldırıldı. Tabii geçici olarak ama arkadaşlar bilmiyorum gene yani yeniden eklenir mi oyun arkadaşlar. Bu neydi lan? Bu şey bir daha bir yıldız vardı ortada. Yalnız yıldız mıydı? Ha, yalnız yıldız. Evet, bu da arkadaşlar bir yerden sonra sıkmıştı. Oyun arkadaşlar yalnız yıldız gelmişti ve ilk geldiği zamanlar hesaplaşmadan daha fazla oynandığını hatırlıyorum ya da öyle düşünüyorum. Daha sonradan arkadaşlar hepimiz yani oyun olarak sıkılmıştık bundan ve gerçekten de belirsiz ve dengesiz bir oyun modu da arkadaşlar onuncu da olabiliyordunuz, birinci de olabiliyordunuz. Belli bir düzeni yoktu arkadaşlar. Kupa kaybediyordum ben çoğunlukla bu oyun modunda. Güzel ama bir yerden sonra gerçekten sıkan bir oyun moduydu. Ödül alan arkadaşlar zaten klasik bir oyun modu. Bence nereye koyabiliriz? Güzelle gayet güzel arasında. Bence gayet güzele girer arkadaşlar.
Onun haricinde evet bu neydi lan? Oğlum bu kasa koruyucuları mıydı abi? Neyse şu şurada da kalsın arkadaşlar, bunu hatırlayamadım ben. Aa benim dediğim oyun modu buymuş. Oğlum bu neydi lan? Arkadaşlar bir saattir düşünüyorum hala bunun ne olduğunu hatırlayamadım. Şimdi aklıma bir şeyler geliyor ama bu neydi ya? Neyse şurada bir kalsın. Oğlum kupa hırsızları, ha tamam. Kupa hırsızları da arkadaşlar bir tane kupa vardı. O kupayı elinde en çok tutan kazanıyordu ama kupayı tutarken yavaşlıyordunuz. Bu arada güzeldi ya. Ben bunu güzele koymak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bence güzeldi. Ben oyuna bir kere geldi. Daha da geldiğini hatırlamıyorum arkadaşlar. Bence bir kere daha gelmesi gerekiyor. Arada sırada arkadaşlar mücadele olarak geliyor. Bence bir kere daha gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bu ne lan? Aa bu şey değil mi? Hesaplaşma Plus arkadaşlar. Hesaplaşma Plus'ta her kill başına iki kupa kazanıyordunuz. Bunu arkadaşlar ben güzele mi koysam, gayet güzele mi koysam? Ee, evet bence gayet güzeldi arkadaşlar. Normal hesaplaşmanın yerine de gelebilirdi aslında ama bence bilmiyorum ya, muhteşeme de koyulabilirdi ama o kadar da muhteşem değil bence. Gayet güzel arkadaşlar. Evet geçelim. Burada dinozor modu var arkadaşlar. Dinozor modu bunu güzele koyabilirim aslında ama arkadaşlar bu da gerçekten bir yerden sonra sıkıyor ya. Evet gerçekten sıkıyor bir yerden sonra. Aa voleybol modu bu. Bu gerçekten güzeldi lan. Gerçekten güzeldi. Bunun gayet güzele koymak, koymakla arasında şeyim. Voleybol modunda arkadaşlar dediğim gibi basketbol savaşında olduğu gibi belirli karakterler çok iyi gidiyordu. Yani sınırlı karakter iyi gittiği için arkadaşlar o konuda bir eksik vardı. Yani geri tepen karakterler falan filan. Ama çok güzel bir oyun moduydu. Yine oyuna çok az geldi arkadaşlar. Keşke daha fazla gelse. Onun haricinde temizlik var arkadaşlar. Oğlum ben temizliği az önce başka bir şey dememiştim. <laughs> Temizlik neydi ya? Abi ben şu an kafam gerçekten gitti. Bu temizlik ise bir şey diyeceğim. Ben buna ne demiştim? Avcılar oğlum bu. Bu avcılar lan, avcılar ne yapıyorduk? Oğlum avcılar bir, aynen herkes tek. Abi dur benim kafam gitti. Arkadaşlar logolar o kadar çok birbirine benziyor ki kafam karıştı. Dur bak benim dediğim oymadı bu arkadaşlar. Bunu ben nereye koyuyorum? Ee, dur şurada bir çiçek ya. Şimdi arkadaşlar bu temizlik. Temizliği ben güzele koymuşum tamam arkadaşlar. Avcıları nereye koyalım o zaman? Avcılar da arkadaşlar hesaplaşma gibi herkes tekti. En çok kiralan mı kazanıyordu? He altıya sekize falan ulaşa kazanıyordu arkadaşlar. Onu ben yine güzele koyuyorum arkadaşlar. <laughs> İkisi de eşit. Bak ben şunu hala hatırlayamadım ya. Hala hatırlayamadım. Şu ne abicim, bu ne? Bu ne? <laughs> Niye iki tane soygun var? Tamam bu ne arkadaşlar? Bu kazak koruma mı? Güzel ama bir yerden sonra sıkar arkadaşlar. Ona göre bu ne oğlum? Oğlum bunu ben... Ha bu robot kesme modu mu? Tamam onu güzele koyabiliriz. Bu güzel boy modu. Ama ben şunu hatırlayayım. Ben şunu hatırlayıp geleyim arkadaşlar.
Two thousand years later.
Evet arkadaşlar dört bin sekiz yüz kırk dört gün sonra arkadaşlar uzun araştırmalarım sonucunda bunun alaşağı olduğunu öğrendim. Yani gerçekten o kadar çok araştırdım ki yani ben hatırlamadım bu ne falan dedim. Bir tane eksiklik var ama ne arkadaşlar, bu da alaşağıymış. Evet ben alaşağı güzele koyup artık bu işin içinden çıkmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok sıkıldım arkadaşlar. Ulan zaten topu topu yirmi yirmi beş tane oyun modu var arkadaşlar. Daha bunları sıralamıyoruz. Biz dört yüz tane kostüm sıralayacağız arkadaşlar. O video herhalde bir saat sürecek ya. Neyse arkadaşlar. O videonun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle dört yüz like zorlarsanız çok sevinirim.
Yani bu şekilde bir liste oldu arkadaşlar. Tabii ki sizlerin fikriniz farklı olabilir. Bence bu şekilde güzel bir liste yapmış oldum. Umarım arkadaşlar videoyu sevmişsinizdir. Ee, buradan arkadaşlar günün ayet vadesine görebilirsiniz. Bunları kesinlikle durdurup okuyun arkadaşlar ve hayatınıza uygulamayı unutmayın. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendi listenizi atın arkadaşlar. Discord'dan kesinlikle bekliyorum. Ve buraya videoyu buraya kadar izlediğiniz arkadaşlar yorumlar kısmına e, tam tamına sekiz tane kalp atan arkadaşlar. sekiz tane kalp atan arkadaşlar ben de iki tane kalp atacağım yorumlar kısmına. Neyse arkadaşlar kendinize bakın ve Allah'a emanet olun.